Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. Şok Market'in bu haftaki Şok Ekstra aktüellerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Blok Tatlı Şehir Seti iki yüz kırk dokuz lira. Doliland Luvli günlük kıyafetler yüz on dokuz lira. Doliland Minki Sevimli Evim sürpriz poşeti altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Blok gözlük seti doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Metal jipler doksan dokuz lira doksan beş kuruş. İkili arazi araçları doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Söktak motor helikopter seti yüz kırk dokuz lira. Katlanabilir dalgalı su kaydırağı üç yüz doksan dokuz lira. Futbol kalesi ve topu yüz kırk lira. Kova seti kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Plastik kaykay yüz doksan dokuz lira. Voleybol ve basketbol topu yüz on dokuz lira. Uzay araç otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Uzay serisi mekik ve astronot yüz doksan dokuz lira. Uzay istasyonu üç yüz doksan dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.